Yarın da gelmeyecek.
Evet.
Sonunda söylemen gerekecek.
Nasıl söyleyeyim Sibel? Tam sınav arifesinde.
Evet, haklısın, olmaz kesinlikle. Cenk geldi, ben gideyim. Şu an gerçekten kaldıramayacağım.
Kurtar kendini hadi.
Aşkito, nasılsın? Sibel'cim.
Ay aşk ne ya aman.
Cinikom.
Ne haber Cenk?
İyiyim.
Pişt, pişt. Yardım edeyim mi sana?
Olmaz. Bu benim görevim. Baksana ne kadar güzel çıktılar.
<laughs> Harika görünüyorlar, çok güzel.
Biraz daha toparladın mı kendini?
Yani.
Ah, şok ben. Yani nasıl bir şok ya? Yani aklım çıktı, ne yalan söyleyeyim. Acayip bir durum değil mi ya? Acayip bir durum. Yani adam evde elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor. Yani her yere götürdük onu. Yani tekneye bile bizimle beraber geldi. Ya, inanılmaz ya gerçekten. Uf, inanılmaz bir şey. Ya insanın aklına gelir mi ya? Her şey gelir. İnsanın aklına bu gelmez ya. Adam karısını öldürmüş bir katil ya.
Cenk.
Söyle canım.
Başka bir şey konuşabilir miyiz lütfen?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki hayatım.
Hatta hiç konuşmasak da olur.
Tamam, tamam. Bu konu konuşulmayacak o zaman. Ama <clears throat> sana bir şey söylemek istiyorum. O geceyle ilgili. Yani o gece derken o gece değil. Yani benim evlilik teklif ettiğim geceyle ilgili. Haklısın biraz, yani sürpriz yapmak için aceleci davranmış olabilirim. Bir de o adamın yani böyle seni yani aklını çelmek için bir şeyler yaptığını inan tahmin etmedim. Ya, şüphelendim gerçi aslında ama
Cenk. Ne olursun. Ha?
tamam, bundan sonra o katille ilgili hiçbir şey konuşmuyoruz. O konu kapandı. Ama sen niyetimin ciddi olduğunu anlamışsındır diye düşünüyorum. Hazır olduğunda sen de o adımı atarız. Ya tabii sen de istersen.
Tamam. Cenk anladım.
Oh be, <laughs> vallahi rahatladım. Gerçekten rahatladım. <clears throat> Küçük bir şey daha var yalnız.
Ne?
Bekle, hemen geliyorum.
Nereye gidiyor o gıcık?
Ne bileyim ben.
Elindeki ne ya?
Aa. Dünya küresi. <laughs> Ey Allah'ım ya. Ya Rabbim.
Evet. Aşkımı muhteşem bir tatil yerine götürmek için plan yaptım. Hadi şimdi önce <clears throat> çeviriyorsun, parmağı basıyorsun. Tamam mı? Ve dünyanın neresi çıkarsa çıksın seni oraya tatile götüreceğim. Hadi ne yapıyoruz böyle ya? Ne olur yapma Allah aşkına. Biraz rahat ol hadi hayatımıza heyecan katalım. Tamam, böyle üzgün üzgün oturmayalım. Hadi çevir, çevir şunu. Sen çevirmeyeceksen ben çeviriyorum, tamam mı? Çeviriyorum. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim, eğer abuk sabuk bir yer çıkarsa <laughs> tekrar çevirebilirim, tamam mı? Bir de şansım Zanzibar'da ya, çevirip bir de Zanzibar çıkarsa abi acayip bir şey olmaz mı? <laughs> Ya şimdi devamlı Zanzibar çıkıyor, düşünsene. <laughs> Çeviriyorum. Hazır mısın? Ha? Are you ready? Geliyor. <laughs> Zanzibar. Yok mu, şaka yaptım. <laughs> O kadar tesadüf olmaz herhalde. Tekrar çeviriyorum. <clears throat> Dur bakalım. Burayı beğenmedim çünkü.